Selamünaleyküm. Oğlum bana bir soru sordu. Aslında bu sorunun cevabını e, belki sizler de merak ediyorsunuzdur. Evet oğlum, sorunu şimdi bir de kameralara alalım ve paylaşalım bunu.
Baba siz şimdi e, ihtiyaç sahiplerine erzak falan dağıtıyorsunuz ya.
Evet oğlum.
Bunun e, işte gecekonduda kalanlar var. Daha ona göre lüks evlerde kalanlar var. Zengini var, fakiri var. E, bunu bu erzak dağıtma olayını neye göre ayarlıyorsunuz? Yani nasıl bir şekilde dağıtıyorsunuz?
Şimdi aslında evet, soru bu. Biz de bu soruyu e, sizlerle paylaşmak istedik. Şimdi şöyle bir e, yanlış bir algı var. O algıyı düzeltmemiz gerekiyor. Şöyle düşünelim. Mesela bir mahallede bir gecekonduya gittik. O gecekonduda oturan insanlar çoğu zaman o gecekondunun sahibi oluyorlar. Şimdi e, bir başka bir daireye gittiğimiz zaman da çoğu zaman o dairede oturanlar da kiracı oluyorlar. Şimdi gecekonduda oturan bir kimseyi düşünün. Bir yerde çalışıyor. Asgari ücret diyelim. Hatta biraz daha fazla söyleyelim. üç bin lira maaş aldığını düşünelim. Şimdi diğer tarafta kirada oturan kişinin de aynı şartlarda çalıştığını düşünelim. O da üç bin lira maaş alıyor. Fakat e, ortalama iyi bir evde oturan bir kimse, ortalama bir ev, sanayi mahallesi gibi bir yerde ortalama bin beş yüz lira kira veriyor. Diğer tarafta ise gecekonduda oturan kendi evi olduğundan dolayı çoğu zaman eski görünüyor ama kendi evi. O herhangi bir kira ödemiyor. Haliyle aldığı üç bin lira direkt cebine kalıyor. Ama diğer tarafta bir apartman dairesinde oturan kardeşimiz en az bin beş yüz lira kira veriyor. Haliyle maaşından ona geri kalacak olan para bin beş yüz liradır. Şimdi gecekondudaki mi daha iyi durumda yoksa bir apartman dairesinde oturan kişi mi daha kötü durumda? Şimdi bunu iyi hesap etmek lazım. Yani her apartman dairesinde oturan iyi durumda diye bir şey yok oğlum. Bazen insanın e, kendi malı da olabilir. Mesela binanın yeri kendisinindir. Müteahhite vermiştir. Ona bir tane daire düşmüştür. Onun sadece başını sokacak bir yeri vardır. Belki kira alacak durumu da yoktur başka bir yerde. Haliyle bu insan da ihtiyaç sahibidir. Yani bizim yardımlarımızda bazen böyle görebilirsiniz. Bir binada, bir güzel bir dairede oturan bir insan olarak görürsünüz. Ama o insanın karnı açtır. O insan çalışmıyordur. O insanın işi yoktur. Bu sebeple arkadaşlar biz bu mevzulara bu şekilde bakıyoruz. Ee, bazen insanın evet oturduğu yer çok güzel olabilir ama onun içinde bulunduğu sıkıntıyı, geçim sıkıntısını kimse bilemez. Onun evinde çoluğuyla çocuğuyla yaşadığı sıkıntıları kimse bilemez. Onun için Şunu söylüyorum, herkesin de kulağına küpe olsun. Hiçbir şey dışarıdan göründüğü gibi değildir. Cevabını aldın mı canım? Hı?
Aldım.
Evet. Oğlumla bu mevzuyu halletmiş olduk. Umarım sizlerle de bu sorunun cevabını paylaşmış olduk ve sizler de inşallah mevzuyu anlamışsınızdır diyoruz. Hayırlı sabahlar diliyoruz. Çünkü sabah saat dört buçuk. Hadi bakalım, namazları kıldık. Şimdi sen doğru yatağa.